Herkese tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki buradasınız. Kaldığımız yerden devam ediyorcasına ben hemen sorulara başlıyorum. Duydunuz da zaten aynı zamanda gitarın sesini. Sunroof Bobby, orada kavga etmiyoruz. O öyle değil. Bir arkadaşım demiş ki konserler ne zaman başlayacak? Çünkü seni çok özledim. Asıl ben sizi özledim. Asıl sizle birlikte şarkı söylemeyi, sizle bir arada olmayı, sizlerle konuşmayı, şarkı aralarında gülmeyi, hepsini o kadar çok özledim ki. Devam ediyor bu süreç biliyorsunuz. Ve en çok etkilenen bizim sektörümüz oldu. Bilmiyorum ne zaman başlayacak. Sosyal mesafeyi koruyarak konserler yapılmaya başlanacak sanıyorum. Temmuz ayının başında da minik minik hareketlenmeye başlıyor. Dilerim bir an önce başlar konserler ve... Pardon. Dilerim konserler bir an önce başlar ve dilerim bir an önce kavuşuruz. En çok istediğim şeylerden biri bu. Bir arkadaşım ev konserlerine devam edecek misin? Et lütfen demiş. Bu süreçte evet bir iki tane daha konser olabilir. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederseniz orada an be an, gün be gün, hatta konserlerden önce mutlaka duyuru yapıyorum. Grup neden dağıldı diye bir soru var. Her soruyu cevaplayacağım dediğim için bu soruyu da buraya ekledim ama bunu artık anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun zaman oldu, çok uzun zaman geçti üzerinden ve her yerde, neredeyse her yerde bunu konuştum. Sadece şunu söylemek isterim yine. Her şeyin bir ömrü var. Onun da ömrü vardı ve bitti. Teşekkür ederim. Kendini kötü hissettiğinde hangi şarkıyı dinlersin? Kendimi kötü hissettiğimde şu şarkıyı açayım da şu şarkıyı dinleyeyim, bu şarkı hemen beni iyi eder dediğim bir şarkı artık yok. Çünkü zamanla o <laughs> duygular değişiyor. Yani o an hangi şarkıyı, yoldaysam değişir, araba kullanıyorsam değişir, evin içindeysem değişir. Bilmiyorum yani aklıma hemen de şu şarkı geldi diye söyleyebileceğim bir şarkı maalesef yok. Müziğe başlamamdaki en büyük amaç neydi? Müziğe başlamamdaki en büyük amaç şarkı söylemekti. Çünkü şarkı söylemeyi ne kadar sevdiğimi, şarkı söylemenin benim için ne ifade ettiğini anladığım an bir daha asla şarkı söylemeyi bırakmayacağımı düşündüm. Çünkü sahnede olmak, şarkı söylemek, sesimle, nefesimle bir şeyleri anlatabilmek benim için en büyük mutluluklardan biri.
Bir arkadaşım demiş ki kırmızı bilekliğin gizemi ne? Benim için çok değerli, çok önemli bir insanın hediyesi. Dikkat etmişsinizdir. Son zamanlarda asla kolumdan çıkarmıyorum. Çok kıymetli, çok değerli. Çünkü beni koruyor. Koşun, daha çok koşun. <laughs> Okey. Güzel. Daha çok. Tabii tabii. Yıkın evi. Şu anda yıkabilirsiniz. Arkadaşlar. Nasıl yapalım? Ben ne yapayım? Durayım mı ben? Bir arkadaşım demiş ki şarkı söylemeyi çok seviyorum ve kendimi geliştirmek istiyorum. Bu konuda tavsiye verebilir misin? Tabii ki seve seve. Sunroof ve Bobby izin verirse. <laughs> İyi bir şan hocasından şan dersi alabilirsin ama şan hocasının gerçekten tecrübeli, iyi ve gerçek bir şan hocası olduğuna dikkat edersen bence bu çok önemli. Bir arkadaşım mutlu olmak için 3 sebep söylememi istemiş. Kendinle barışık olmak, kendini sevmek, hayatı sevmek ve sahip olduğun, 4 oluyor galiba ama sahip olduğun her şey için şükretmek. Bence çok değerli ve çok önemli. Kara Fatma logolu ürünleri çıkartma fikri nereden çıktı demiş bir arkadaşım. Bundan 3 sene önce çıktı bu fikir. Beni yakından takip edenleriniz bilir. O dönem sadece siyah renk, sadece koyu renk giyiyordum sahnede. Ve böyle bir şey geldi aklıma. Adım Fatma, Kara Fatma biliyorsunuz aslında çok sevimli de bir şey değil o böcek ama onu sevimli hale getirip kuzenim çizdi logosunu. Güzel bir logo yapıp ve aslında şöyle de bir durum var. Sevdiğim, zamanında hayranı olduğum birkaç sanatçı bu işin öncülüğünü yapanlardan. Kendi markalarını çıkarıp ve onlarınki çok daha büyük tabii, kozmetik işi, başka işler ama benimki böyle başladı. Lisanslı benim kendi ürünlerimin olması beni çok mutlu ediyor ayrıca. Böyle başladı, bilmiyorum ne tarafa doğru gider. Büyütmek, daha daha büyük şeyler yapmak en büyük hayallerimden biri. Konserlerde giydiğin kıyafetleri kendin mi seçiyorsun? Eskiden kendim seçiyordum ama son bir senedir, yaklaşık bir senedir sanırım, sevgili Ayşe ile, Ayşenur'la çalışıyoruz. Bana çok güzel kostümler yapıyor. Sağ olsun, ona da buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Yeni düet var mı? Yeni düet yok çünkü benim o planladığım hadi gideyim de şimdi şununla şarkı söylediğim dediğim bir durum değil. Bunu hep söylüyorum. En son Yangın Yeri şarkısını da söylediğimizde Can'la birlikte, Can Baydar'la birlikte ben şarkıyı çok sevdim. Şarkıyı ben söylemek istedim. Hatta bu albümü yaparken dedim ki keşke bu şarkıyı ben çok daha önce duymuş olsaydım. Benim için düet yapmak, şarkıyı sevmem ve karşılıklı iki kişinin, yani şarkıya hizmet edecekse kesinlikle düet yapma fikrindeyim. Zamanında bunun birçok örneği var. Yaptığımız düetler var ki bence hepsi de yerini buldu. Çünkü şarkı güzel olduğunda ve bir kadın bir erkeğin söylediğinde karşılıklı duyguları yansıtabilecek, karşı tarafa geçirebilecek bir şarkı olduğunda ben o zaman düet yapıyorum. Yani öteki türlü gideyim de şimdi haydi şununla şarkı söyleyeyim diye bir durumumda, telaşımda, endişemde yok. Metallica ve Iron Maiden konser veriyor, hangisine giderdin? Zor soru diyeceğim ama biraz kolay. Kesinlikle Metallica. Bu kadar güçlü olmanın sebebi ne? Çünkü örnek aldığım insansın. Çok teşekkür ederim. Bu kadar güçlü olmamın sebebi kendime inanmam, kendimi sevmem, hayal kurmam, hayallerimden vazgeçmemem. Bir de biraz inatçı bir insanım, dürüst olmak gerekirse. Bir şey yapmak istediğim zaman onu mutlaka yapıyorum. Eninde sonunda yapıyorum ve aslında bundan biraz besleniyorum galiba. Çünkü onu yaptıkça daha da güçlendiğini hissediyorsun. Bir sonraki step'e geçip şimdi bunu da, şimdi bunu da, şimdi bunu da, sonra bir bakıyorsun zaten birçok şey öğrenmişsin, birçok şey tecrübe etmişsin ve bu seni hayata karşı güçlü, güçlü de bir insan yapıyor bence. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Soruların devamı hala var. Bir sonraki soru cevap videosu olur mu olmaz mı bilmiyorum ama her soruyu cevaplayacağım dedim. Yapmayı planlıyorum. Önümüzdeki cuma görüşmek üzere diyorum. Şunu da eklemem gerekir. O güzel yorumlarınızın hepsine ama hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsini okuyorum. İnanılmaz yorumlar yapıyorsunuz. Abone olursanız da kanala çok ama çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Bye. Serap, seninle bitiriyoruz ya genelde. Kapanış için gelecek misin? Bence gelecek. Serap. <laughs> Gelmedi. Geldi. Getir oğlum. Getir. Getir buraya. <gasps> Kuzum getir.